Çağırıyoruz bu şeyden.
Bir.
Adam yani şeyden kal bekler, yok Antarktika ya.
He he he. Aldım aldım. Aldım. Cıplakları. Yok el şöyle yıkanıyor. Yok yüz böyle yıkanıyor. Olaylarına girmesinler diye Yasin çaldık. Allah okuyandan da dinleyenden de razı olsun.
Bu dereyi takip etsen aşağı inmez mi?
Köye iner.
Köye iner ha.
Allah okuyandan da dinleyenden de razı olsun. Ha.
Beyin kanamasına bağlı. Bu arada işte uğraştık Maraş'ta, Ankara'ydı, doktor, hastane derken devam edemedim ben.
Evet. Evet. Tabii canım.
Evet, zirve gözüktü.
Kaç yaşında kaybettiniz?
Ee, bir buçuk, on sekiz aylıkken öldü. Ameliyat olmuştu.
Abi cihaz. Günahsın işte.
Evet. Sonra eğitime gidemedim ama böyle deneyimli arkadaşların yanında öğrenmeye çalışıyoruz. Bizim başkan gibi, sizin gibi eş dostun faaliyetlerine gide gele
Ramazan abi,
Estağfurullah.
zirveyi gördük.
bir şeyler öğrendim.
Gördük. Zirve karşımızda.
Biz sizden öğreniyoruz.
Ama İsmail, sen eğitim al bence.
He? Senden iyi antrenör olur bence.
Benden mi?
He.
Sedat hocam.
Yani şey öğretmeyi seviyorum ya. Anlatmayı, öğretmeyi.
Evet. Daha, daha seviyorum ben.
Yani ondan ondan ziyade de kendisinde iyi olur.
He?
Yani teknikleri falan.
Çünkü adam yapıyor zaten.
Yani hayır hayır abi, malzeme kullanması, ip kullanması, şunu bunu anlatabildim mi?
Heh. Yani yapıyor dediğim hani çoğu ders alıyor hiç yapmıyor ya.
Yani işte geleneksel tırmanış özelliklerini, spor tırmanışının şeylerini falan onlar daha rahat şey yapar hoca.
Bu adam zaten dağcı. Yani yılda on etkinlik yapıyordur.
Ondan dolayı.